Ekoanaliz'den merhaba. Her cuma olduğu gibi karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Boykot haftası. Çok tartışmalar yaşandı. Boykotun bir darbe girişimi olduğu söylendi. Demokratik bir hak olduğu iddiası ortaya atıldı ve 2 Nisan günü de ilk pratiği aslında gerçekleştirildi. İşin açıkçası 2 Nisan'ı takip eden 3 Nisan Perşembe günü çok basında bu işin takip edilip boykot ne derece uygulandı, ne derece etkili oldu olmadı üzerine pek bir haber çalışması ben göremedim. Ama sokaktan izlediğim şuydu ki yaşadığımız İzmir özelinde bu işin bir parça etkili olduğu, özellikle büyük mağazaların sıkıntıda olduğu, mahalle esnafı olmasa bile görülüyor. En azından benim gözlemim bu. Boykot meselesi özelinde senin gözlemlerin ve bu işin politik tartışmaları bağlamında düşüncelerin nelerdir? Aslında bunu merak ediyorum. Bunu anlatarak, anlatmanı isteyerek başlayalım istiyorum.
Evet. İlk önce boykotun bağlamını konuşmamız gerekiyor. Biliyorsun seyircilerimiz de çok iyi biliyorlar. 19 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyon için düğmeye basıldıktan sonra tutuklanmalar, arkasından sokak hareketleri ile bu hukuksuzluğa karşı bir çıkış yapıldı. Özellikle CHP lideri Özgür Özel liderliğinde. Aslında boykotlar böyle başlamıştı. Yani Türkiye'deki adaletsizliğe, hukuksuzluğa bir tepki olarak. Fakat hem İmamoğlu protestoları hem de bu boykot başka bir kulvara da sıçramış durumda. Türkiye'deki yoksulluğa aslında alım gücünün düşüklüğüne yönelik bir tepkiye de evrildi. Hani biliyorsun Türkiye'de 5 milyon insan inanılmaz bir zengin Hollanda standartlarında yaşıyor. Fakat halk kesimleri özellikle her zaman vurguladığımız gibi öğrenciler, gençler ve emekliler hem bir gelecek göremiyorlar Türkiye'de hem de alım güçleri giderek azalıyor, giderek fakirleşiyoruz hepimiz. Bu anlamda politik boyuttan bir ekonomik boyuta ya da politik ve ekonomik tepkileri birleştiren bir anlamda boykot bence etkili olmuşa benziyor. Burada nicel tartışmaların Girmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet, yani boykot iktidar kesimlerini çok ciddi şekilde ürkütmüşe benziyor. Yani koca koca bakanlar ellerinde sepetle alışveriş yaptıklarını gösteren fotoğraflar, videolar
80'li yıllarda Çernobil'den sonra çaylara radyasyon bulaştı dendiği zaman bir bakanın çay demleyip içmesi geldi aklıma.
gibi gibi böyle.
<laughs>
Belki burada şunu vurgulamamız gerekiyor. Geçen programda da söyledik. Yani bu boykot bugün yapılmış bir şey değil. Sayın Cumhurbaşkanı geçmişte defalarca boykotu gündeme getiriyor.
Evet, bu çok fazla konuşuluyor zaten. Konuşuldu hafta boyunca.
Bir ülkeye, bir ürüne, hatta enflasyonu yüksek fiyattan satış yapan firmaları boykot edin, almayın mal diyor. Aynı zamanda Tarım Bakanlığı mesela karışım, sahte mal üretenlere yönelik listeler açıklayarak aslında bir tür boykot uygulamasını devam ediyor. Hani bunları almayın demek istiyor bu boykot listesiyle. Şunu unutmayalım, 9 gün bayram tatilindeyiz. Yani bayram tatilinin 9 güne çıkarıldı. Bu bile esnafa bir boykot aslında. Yani hükümet tarafından, iktidar tarafından eğer boykot varsa sağlık ocakları kapalı, şunlar kapalı, bunlar kapalı. Siyasi tepkileri dindirmek, sokak hareketlerini önlemek için uygulanan bu 9 günlük bayram tatili esnafa bir boykot aslında.
Evet. Evet. Yani esnafa bir boykot ama öte yandan otobüs firmaları için çok hani kucaklanası bir hareket.
Evet.
Çünkü ben karayolu, şehirler arası karayolu ulaşımını sık kullanan birisiyim. Ve bayram öncesinde gerekli zamlar yapıldı firmalar tarafından.
Evet.
Hani belki gerçekten yapılması gerekiyordu. Çünkü hiçbir zaman anlamamışımdır. Şimdi isim vermeyeceğim o sık kullandığım firmayı ama hani bu bilet fiyatlarıyla ve yani özellikle sürekli saatte bir İstanbul-İzmir arası seferleri var ve yarısı boş gidiyor. Görüyorum. İndiğiniz yerde İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de şehir içi servisler var. O servislerin çalışanları var. Yazıhaneleri var. Yazıhanelerinin çalışanları var. Hani bu bilet fiyatlarıyla nasıl bu iş karşılanıyor diye hep düşünmüşümdür. Hani, dolayısıyla hani o boykot bir yerden birine bir darbe iken bir başka kesimin işine yarayabiliyor. Ama tabii bizde biraz bu işin işine geldiği gibi ya da gücü yettiği kadar uygulandığını ben düşünmüşümdür. Daha önce pek çok kısa süreli, belki geçici, belki yarım yamalak boykotlara şahit olduk. Örneğin Şimdi serbest kalması falan konuşulan Abdullah Öcalan İtalya'da tutulurken İtalya şaşırma sabrımızı taşırma diye bir boykot vardı. İşte makarnalar dökülüyordu yerlere.
Evet.
Hacı Muratlar sopalarla parçalanıyordu falan. Ama mesela Amerika'yı boykot etmeye gelince kimse cebindeki iPhone'u atıp yerde sokakta parçalamadı. Çünkü bugün bir iPhone sabah dinledim önceki gün 110 bin lira olmuş. Şimdi hadi boykot et, hadi onu da tepkini göster, o iPhone'u da at yere kır. Hani olmuyor öyle. Almanya'yı protesto ederken Hacı Murat'ı parçalaması kolay da Mercedes'ini aynı şekilde davran bakalım. Ne marka adı veriyorum.
Evet.
Yani birazcık böyle ama en tüketim boykotu olunca iş biraz değişiyor.
Evet. Boykotlarda böyle bir tutarlılık da çok aramamak gerekiyor. Yani insanlar mesela şimdi Tesla'yı boykot ediyor Almanlar. Neden? Çünkü Almanya'daki seçimlere karışıp ırkçı bir partiyi, faşist bir partiyi desteklediği için Elon Musk'ın Tesla'sını protesto ettiler, boykot ettiler.
Evet. Evet.
Bunlar çok doğal haklar. Belki bir bağlamı da şöyle kurmamız gerekiyor. Aslında Mehmet Şimşek öncülüğünde uygulanan iktidarın ekonomi politikası başlı başına bir boykot. Yani enflasyonu düşürmek adına halkın alım gücünü, tüketim imkanlarını kısıtlamaya çalışmak, daha az tüketime onları mahkum etmek başlı başına bir boykot aslında. Yani 2 yıldır, 2 yıla yakındır uygulanan yerli neoliberal IMF programı aslında halkın alım gücünü daraltarak yüksek faizlerle krediye ulaşmasını, temel gıda maddelerini bile erişmesini kısıtlayarak aslında halka yönelik bir boykot uygulanıyor. Ya da esnaf kesimine yönelik bir boykot uygulanıyor. Sen de bugün bu haftaki programında bahsettin. Yani 70'li yıllarda sanayiciler, ticaret erbabı ürünü satmak yerine fiyat pahalanacak diye kara borsa, yani tezgah altına indirirlerdi ve boykot yaparlardı.
Ve bugün hala yapılıyor bu. Bugün hala yapılıyor. Mesela tütün ürünleri söz konusu olduğunda, yani şu anda artık kalmadı çünkü tütün ürünlerine mütemadiyen zam geliyor. Ama eskiden hani yılda bir falan geliyordu bu zam.
Evet.
Ve zam gelecek dendiği zaman bakkalda çakkalda sigara bulamazdık. Yani tuhaf, yani bu kadar biraz da küçük hesap işi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hani neden böyle yapıyorlar bunu da anlamıyorum.
Boykotu, yani boykot o kadar konuşulacak bir konu ki şunu da belki vurgulayalım iznin olursa. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu 19 Mart'tan bu yana evet, hiçbir yerde görünmüyordu.
Onu soracaktım zaten.
Yani Türkiye'de 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla birlikte Hesaplara göre borsadan 2 trilyon TL borsa şirketlerden çıktı. Eridi yani borsa. İşte döviz kaybını, dolardaki yükselişi de eurodaki yükselişi önlemek için rezervler 30 milyar dolara yakın, belki geçmiştir bile, bir döviz rezervinden harcama yapıldı.
Evet.
Türkiye'nin bütün ekonomi politikaları alaşağı edildi. Hani şu an zaten başarılı olmayan politikalar iyice içinden çıkılmaz hale geldi. Sayın TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu hiçbir açıklama yapmazken ne hikmetse işte boykotun olacağı gece yarısı bir mesaj yolladı. Boykotun işte sabotaj olduğuna yönelik, işte siyaset şirketleri siyasetin içine sokmayalım diyerek, sanki hiçbir şeyin içinde siyaset yokmuşçasına. Fakat
Yani siz Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak siyasetin ya da hükümetin bu kadar içinde, yakınında, yamacında olacaksınız. Ama vatandaş sizin müşteriniz olarak bu ikisini ayırt etsin.
evet.
Yani böyle çok çift taraflı, çok ikili bir taleple geliyor Sayın Hisarcıklıoğlu vatandaşa.
Bu. Bunu da ben vurgulamak istedim.
Evet.
Tabii hemen bütün TOBB odası, TOBB'a bağlı odalar ve borsalarda hızlıca harekete geçip
Evet.
ülke ekonomisini savunmayan bu insanlar boykot olunca bir anda vatansever falan kesildiler. Bunu da vurgulamak gerekiyor burada.
Evet. Ya çok enteresan bir tarih döneminden geçiyoruz Sinan. Yani daha önce de bunu konuştuk, vurguladık ama herhalde daha bir süre daha konuşacağız, vurgulayacağız. Şimdi Türkiye'de %38 gibi bir rakam açıkladı. %38.1 gibi TÜİK enflasyonu. ENAG bunu %75.2 gibi bir rakam açıkladı. Yani
Ticaret Odası %46.
%40, %46 küsur açıkladı. Yani rakamlar birbirleri çok alakasız rakamlar. Hani Avrupa'da bugün 0.1 puan, 0.15 puan gibi bir artış ya da azalış olduğu zaman <laughs> enflasyon arttı <laughs> ya da azaldı gibi ifade edilirken 3 ayrı kurumun 3 rakamı arasında dağlar kadar fark var. Yani %38 ile TÜİK'in, İstanbul Ticaret Odası'nın %46'sı arasında 8 puan fark var.
Evet.
Yani zaten %8 başlı başına bir Avrupa ülkesi için yüksek enflasyon. Türkiye'de iki kurumun aynı ülkeyle ilgili açıkladığı rakam arasında bu kadar fark var. Yani gerçekten çok tuhaf. Öte yandan bir diğer delilik de okyanusun ötesinde yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Trump böyle sınıf başkanı gibi eline bir tablo aldı. Çıktı dedi ki bu ülkelere bu kadar bu kadar bu kadar ithalatta gümrük vergisi uygulayacağım. Korkunç rakamlar, %90'lı 80'li rakamlar.
Onları ikiye böl.
Senden alışveriş yapmıyorum demenin bir başka yolu. Ama bu rakamlar ve ülkeler bu patern oluşturulurken de biraz önce yayından önce seninle konuştuğumuzda kullandığın ifadeyi kullanmak istiyorum. Böyle bir şey hesabı yapılmış. Kara tahta hesabı yapılmış resmen.
Bakkal hesabı.
Bakkal hesabı yapılmış. Yani çok tuhaf. Türkiye %10'da kaldı ki alt sınır %10. Bu tabii Türkiye örneğin tekstil sektöründe, başka sektörlerde bugün Vietnam'la, Çin'le, Kamboçya'yla hiç rekabet edemeyecek bir durumda. Türkiye'de tekstil sektörü de Türkiye dışına kaçmaya da başladı. Aslında bununla ilgili ayrı özel bir haber, bir dosya da hazırlayabiliriz pekala. Şimdi Türkiye bu anlamda Amerika'nın yeni bir tedarikçisi olabilir mi? Soruları gündeme geliyor. Ama bugün PMI de açıklandı. Dün biliyorsun yine 50'nin altındayız. 50 kritik 50'nin altındayız. Yani Türkiye'de sanayi üretiminde kapasitede bir durgunluk devam ediyor. Birincisi bu kapasiteyle Amerika gibi 700, 600, 700 milyar dolar dış ticaret açığı veren bir ülkenin böyle canavarca talebini nasıl karşılayacağız? İkincisi hani zaten üreten üretebildiğinin farkında değil, fiyatlama yapamıyor. Bir de tabii yine senin <laughs> yakın önce söylediğin gibi bu Çin Hindi bölgesinden, Pasifik üzerinden rahat bir lojistik imkanı varken Amerika'ya West Coast'ta biz bu İstanbul'dan, İzmir'den, Mersin'den, limandan çıkaracağız da Cebeli Tarık'ı geçeceğiz de o Amerika'nın East Coast'una ulaşacak da oradan tekrar tırlara yüklenecek de biraz lojistik olarak da sıkıntılı bir noktadayız. Yani benim aslında projeksiyonum bu. Trump'ın gümrük vergileri Türkiye'nin ihracatına, üretiminde yarar mı sence? Bir fırsat mı sence bu? Ben öyle görmüyorum.
Aslında belki sorunu şöyle yanıtlayayım. Örneğin geçtiğimiz gün bir haber okuduk.
Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yatırımcılarla, Avrupalı yatırımcılarla buluşmak için bir organizasyon yapıyor ve TÜSİAD Başkanı'nı da çağırıyor.
Evet. Buluştu. Hı.
Fakat TÜSİAD Başkanı yurt dışı yasağı olduğu için Türkiye'den çıkamıyor. Şimdi biz Amerika'nın bu vergileri fırsat mı yaratır derken Türkiye'nin içinde bulunduğu hani aczi, hani hukuki, siyasi, ekonomik aczi fazla küçümsüyoruz. Dolayısıyla hani buna yok, senin soruna yanıtım hayır olacaktır. Bazı sektörlerde fırsatlar doğabiliyor ama yani Türkiye'nin uluslararası ekonomik tablodaki durumu hiç iç açıcı değil.
Evet.
Daha da sıkıntıya giriyoruz.
Ya bu dünyada bu biraz şey gibi hani şimdi ben kim olduğu, ne olduğu, ne yaptığı belli bir insanım. Yani ben bir gazeteciyim, yaşayış şeklim belli, yaşam pratiğim belli. İşte finansal olarak yani bir gazeteci çok zengin böyle hani havuzlu villaları olan gazeteciler var ama biz onlardan değiliz. Yani belli bir finansal çerçevede işte evimde, barkımda, yaşam pratiğimde yaşıyorum. Şimdi biri bana gelse dese ki işte şu çimento fabrikası senin. Şimdi ben bu çimento fabrikasını işletecek ne bilgi, ne deneyim, ne yetenek bende yok ki, ne sermaye.
Sermaye.
Yani al dediğin zaman hemen bir harcama yapmaya başlaman lazım orası için, üretim için. Hani onlar bende yok ki. Yani bana o çimento fabrikasını verseniz ben hiçbir şey yapamam ki. Vermeyin ben bunu bana, ben almayayım. Boşuna veriyorsunuz bana derim.
Yani Amerikan pazarını verseniz Türkiye'de yapabileceği kabiliyetleri çok sınırlı.
Bunu evet. Bu koskoca Amerikan pazarı 700 milyar dolar dış ticaret açığı veren bir pazara, deli gibi talep üreten bir pazara diyorsunuz ki 50'nin altında PMI ile aylardır hayatını sürdüren, üretim yapmaya çalışan bir ülkeye hadi size fırsat değil işte fırsat.
Değil. Evet.
Böyle oluyor biraz.
Şeye gelirsek hani Trump'ın evet yani irrasyonel, hiç akılcı olmayan Amerika'yı yeniden büyük yapmak, işte altın gün dedi dün, politikaları, bu tarifeleri hani gülünç.
Evet, evet.
Dolayısıyla çok ilkelce hazırlanmış. İşte ülke dış ticaret açıklarına göre işte şu ülkede dış ticaret açığı mı veriyoruz, bu ülkede dış ticaret fazlası mı veriyoruz? Bunu bölmüşler, toplamışlar, çıkartmışlar falan filan.
Hı hı. Evet.
Çok kaba hesaplanmış. Hani Bugünün çamaşırlarını dünün güneşiyle kurutamayız.
Evet.
18. yüzyıldaki o ticari yasaklar, yerli pazarı ve yerli imalatı güçlendirmek için uyguladığınız yöntemler 21. yüzyılın dünyasında hem de kapitalizmin merkezinde olan bir ülkede uygulamak çok zor. Hani bu muhtemelen dünya ticaretinde bir durgunluğa ama özellikle de Amerika'da enflasyonist eğilimlerin güçlenmesine yol açacak.
Öyle görünüyor.
Ve Amerika'nın en çok korktuğu şey, özellikle 80'li yılların başında 70'li yılların sonu petrol kriziyle birlikte Amerika'nın en çok korktuğu şey yüksek enflasyon. Amerikan halkının da hiç sevmediği şey enflasyon.
Evet.
Dolayısıyla Trump Amerika'yı altın çağa götürürken hem kendi ülkesini hem de dünyayı yeni bir ekonomik felakete doğru sürüklüyor diyebiliriz.
Vallahi çok vintage bir başkan, çok retrospektif bir başkan gibi geliyor. Şimdi sen deyince bunlar çağrıştı. Hani hakikaten I want you diye böyle gösterir ya hani asker alım şeyleri falan, hani onlar geliyor insanın aklına.
Evet. Tamam. Değil mi?
Hani çok tuhaf, böyle bir 19. yüzyıl vahşi kapitalizm vintage retrosu sanki yaşatacak ama Amerika sadece Amerika değil. Bugün Amerika'nın başının belada olması ekonomik anlamda dünyanın da başının belada olması anlamına geliyor. Çünkü biraz önce 2-3 kere sözünü ettiğim o 600-700 milyar dolar dış ticaret açığı bugün dünyadaki ticaretin de ekonominin de dönmesini sağlayan önemli bir kaynak.
Evet.
Zaten korkulan da o. Hani Amerika ithalatı keserse biz ne yapacağız? Taş mı yiyeceğiz? Gibi bir durum söz konusu.
Bir de şey de ilginç. Sen de biraz önce vurguladın. Hani Amerika zaten Çin'i baskılamak için Vietnam, Kamboçya gibi farklı alternatif pazarları Amerika yarattı. Yani Amerikan imalat sektörü bunları yarattı. Yeter ki Çin'e fazla kendimizi bağımlı kılmayalım diye. Şimdi en yüksek vergiler Kamboçya ve Vietnam gibi ülkelere. Hani her nereden baksanız tutarsızlık diyelim.
Nereden baksan tutarsızlık, <laughs> nereden baksan ahmakça.
Evet.
<laughs> Valla Sinan, aslında konuşacak çok konu var ama bugün süreyi bitirdik. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından CHP'de bu hafta sonu bir olağanüstü genel kurultay gerçekleşecek ve basına kapalı olacak ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı da konuşuluyor.
Basına da kapalı yapacaklar.
Bilmiyorum ya.
Umarım olmaz. Hani
<laughs> Umarım olmaz.
Özgür Özel hakikaten son gelişmelerde rüştünü ispatladı. Bir lider olduğunu gösterdi. Dolayısıyla umarım öyle çok çalkantılı bir CHP kongresi olmaz.
Yani ikisi arasında şöyle bir manzara şu anda göze çarpıyor. Kemal Kılıçdaroğlu girdiği her seçimi kaybetmiş bir lider. Özgür Özel girdiği her seçimi kazanmış bir lider gibi görünüyor. Ecevit'ten beri, 77'den beri ilk defa birinci parti yaptı. Yani hala Kemal Kılıçdaroğlu neyi beğenmiyor da bana ihtiyaç var diye düşünüp böyle numaraların içine giriyor. Onu da anlayabilmiş değiliz. Hani
Ama ben aday olacağını tahmin etmiyorum.
ben de yeterli imzaya ulaşamayacaktır diye tahmin ediyorum. Bakırköy Belediye Başkanı sanırım BBC'deki habere göre diyeyim. Yani kafadan atmadığımı ifade edeyim. İmza toplamaya başlamış ama sanmıyorum ben de.
Evet.
Yani ummuyorum, sanmıyorum, istemiyorum da aslında bu seninle aynı düşünceleri bu konuda.
Türkiye yeni bir değişimin eşiğinde bence.
Evet, evet.
Dolayısıyla 21. yüzyılda Türkiye'ye yakışır bir Türkiye için hani o değişimi durdurmamamız lazım. Başlamış değişimin devam etmesi lazım.
Değişim umarım tek bir partiyle, tek bir kurumla sınırlı kalmaz. Kurumsallaşarak gitgide bütün ülkeye yayılır. Bize de yayılır, sana bana da yayılır. Bakalım, yani dediğimiz gibi öyle tuhaf, absürt bir gündem sürekli oluşuyor ve birdenbire geçip gidiyor ki biz de aslında gazeteciler olarak bugüne kadar hani yaşamadığımız türden mesleki pratikler, mesleki deneyimler içine giriyoruz. Hani hepimiz için hayırlısı olsun <laughs> diyerek bu programı kapatalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya görüşmek üzere Ekoanaliz'de. Hoşça kalın.